Bu sene beşincisini yapıyoruz ve her sene bunu yapmış olmaktan büyük bir heyecan ve mutluluk duyuyoruz. Çünkü biz Balkanlarda öncelikle kardeşliği, dostluğu ve kültürel, spor ve sanat alanında işbirliklerini arttırmayı amaçlıyoruz. Ancak böyle bulunduğumuz coğrafyaya barışı getirebiliriz. Geleceğimize, güzel günlere, çocuklarımızın işbirliğiyle, çocuklarımızın birbirimize kenetlenmesiyle yürüyebiliriz. Bu nedenle bu turnuvada emeği geçen herkese öncelikle çok teşekkür ediyorum. Beşincisi, altıncısı, 16.'sı hepsini her sene yenisini düzenlemek umuduyla sizlere, katılımcılara, herkese, kazanan kaybeden herkese çok teşekkür ediyorum. Kazanan dostluk olsun, kazanan spor olsun, kazanan ülkelerimizin barışı, ülkelerimizin karşılıklı kardeşliği olsun.